Evet, kampın son maçında Beşiktaş sahadan gollerle ayrıldı. Serdar Hoca'yı görüyorsunuz. Ee, biliyorsunuz bugün Mustafa Hekimoğlu'nu e, ilk oynatan isimlerden biri. Ee, Şenol Hoca döneminde de A takıma alınan Mustafa bugün e, gayet iyiydi. Şu an takım otobüse biniyor. E, Graz Havalimanı'na geçecek. Bu gece de İstanbul'a dönecek. Maçta taraftar yoktu ama stadın etrafında taraftarlar var. Sahanın etrafında taraftarlar var. Sevgili dostlar, Feyyaz abi, Kadir Kılıç yönetici. Takım da çıkıyor. Zaten takımın çoğu çıktı. Sevgili dostlar, Begikad T V biliyorsunuz kampın ilk günden itibaren canlı canlı e, bütün kampı size aktardı diyelim. Şurada görüyorsunuz. Gün batımı bir yandan, bir yandan otobüsler çalışıyor. Taraftar gelmiş. Efendime söyleyeyim. Ee, iyi oynadılar bugün. Yani bugün çok daha istekli oynadılar. Sevgili dostlar. Malzemeler taşınıyor. Görüyorsunuz Beşiktaş'ın futbol takımının emekçileri, iletişimi olsun, malzemecileri olsun, foto muhabiri olsun. Oradan selam yolluyorlar bize bak. Takipteyiz diyorlar. <laughs> Eyvallah. Az önce Giovanni Hoca da bir açıklama yaptı. Hem maçla ilgili hem kampla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Sevgili dostlar, mümkün olabildiği kadar kampı aktarmaya çalıştık. Şimdi bak, şimdi ben bu yayını yaparken yukarıdan Duhuliye'nin bildirimi geldi. Rui Costa açıklama yapmış, Di Maria kalıyor diye. Ama zaten e, Hüseyin Yücel de e, o transferin zor olduğunu söylemişti. Olma ihtimali çok düşük olduğunu söylemişti. Ben de aktarıyordum size sürekli. E, Di Maria'nın dışında başka isimler var diye. Ya bugün Gedson iyiydi. Bugün efendime söyleyeyim tabii rakip çok güçlü bir rakip değil ama istekli bir Beşiktaş vardı. Hızlı oynayan bir Beşiktaş vardı. Ben ona çok dikkat ettim. Ee, ayağa pas Rafa Silva. Hep söylüyorum kampın en iyisi. Hem antrenmanlarda hem antrenmanlarda iyiydi hem maçlarda iyiydi.
Görüyorsunuz taraftarlar. Begikad T V canlı yayındayız. Hadi gel çekilelim.
Nerede canlı yayın yapıyorsun abi?
Şu an Begikad T V, evet canlı yayındayız arkadaşlar.
Begikad T V.
Takip ediyorsunuz değil mi Begikad T V'yi?
İyi yayınlar abi. Sen ve Bülent Uslu abi takip ediyorum.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Taraftarın ilgisi. Seyirci alınmadı içeriye çünkü e, kamplarda sıkıntılar oluyor diye hazırlık maçları tamamlamama durumu olmuştu biliyorsunuz daha önceki kamplarda. Ama böyle takım otobüsünü uğurluyorlar, görüyorsunuz. Ee, Hünkar kardeşimiz de Viyana'dan geldi. Canlı yayındayız. Begikad T V Hünkar.
Bizim için çok eğlenceli oldu. Size de kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Birazdan geliyorum kardeşim. Evet, Onur çıkıyor. Kampı bitirdik diyor emekçiler. Basın emekçileri. Muçi Hoca solda oynattı. Rafa Silva'yı orada oynattı. Yani hep değiştirdi farkındaysanız. Ee, şimdi e, Gençler Birliği ile bir hazırlık maçı var. Ee, onun dışında bir hazırlık maçı daha olabilir. Immobile bugün oynadı. Efendim Paulista yine tabii e, göz dolduruyor, açık ve net söyleyeyim. Musrati e, bir iki pas hatası yapsa da iyiydi arkadaşlar. E, Masuaku fena değildi. E, ikinci bir stoper ihtiyacı var mı? O konuşuluyor. Tabii bu kamptan sonra hoca e, bu gece uçakta, yarın takım iki gün izinli. E, gel. Takım iki gün izinli.
Spor canlı.
E, yok yok sen ben, ben de çekileceksin ya, çekil hadi.
Evet tamam.
Takım iki gün izinli. E, hoca bir yandan raporlarını hazırlayacak dostlar. E, tabii kadro biraz kadro biraz düşecek sayısal anlamda.
Mazlum bu tarafa gel oğlum. Geç, ben size resmisi çekerim.
Hadi gelin bakalım gençler.
Biri Galatasaray, bir Trabzon.
Biri Galatasaraylı, biri Trabzonsporlu. Türk takımını desteklemeye geliyorlar.
Teşekkürler.
Rica ederim. Mustafa iyiydi, evet. Hekimoğlu iyiydi. Semih iyiydi. Yani Hekimoğlu'nun golünde evet, Giovanni Hoca'yı ön tarafa çağırdılar.
Hocayı seviyorlar arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Bana dedi çık. Ben de dedim yo nein was nicht. Böyle dede falan dedim, yaşlı falan hissettim. Sonra da onların yanına gittim direkt.
Mustafa gelişirse bir Semih daha olur diyorlar. Evet, iki tane yerli stoperiniz var, şey, santrafor var arkadaşlar. Maçtan önce Samet Hoca ile de biraz sohbet ettik. O da çok mutlu. Hem Semih performansından ki Semih sözleşmesini uzattırdı Samet Hoca ve serbest kalır maddesi gibi bir seçenek de yoktu. Semih bunu kabul etti. Mustafa Hekimoğlu'nun da üzerinde duruyorlar. Ee, başka da var, daha da var. Altyapıdan gelenler var dedi hoca. Ee, bu işin altyapısında e, altyapısıyla Samet Hoca, Mehmet Ekşi e, yakından ilgileniyorlar. Kaleciler çok iyi. Yeni kaleciler de geliyor. iki bin yedili, iki bin sekizli var dostlar.
Federasyon başkanı vallahi bilmiyorum ne olacak. Yok yok, bu sefer iyi. Ne diyeyim Serdar Hoca?
Arkadaşlar böyle görüntüler güzel oluyor ya. Bazı şeyleri anlatmaya gerek yok. İşte Necip taraftarlarla fotoğraf çekiliyor. Kaptan oyuna sonradan girdi.
Kartal işareti yapın.
Kaptan canlı yayındayız. Kampı bitirdik.
Hocam hangi kanal?
Begikad T V hocam. Evet arkadaşlar. Güvenlik önlemleri öyle çok aman aman değil. Çünkü e, sıkıntı bir durum yok ortada. Sevgili dostlar. Güzel görüntüler. Taraftar geldi. Kampı bitiren takımı uğurluyor. Fotoğraf çekiliyorlar. Maçı e, mümkün olabildiği kadar sahanın dışından seyretmeye çalıştılar. Güzel de bir maç oldu onlar için.
Sevgili dostlar, biz de yavaş yavaş zaten evimize doğru geçeceğiz. Arkadaşlar böyle maçlardan sonra bazı durumlarda dik, e, dikey e, canlı yayınlar yapıyoruz. E, izleyenlere e, çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik biz de ayrılmak zorundayız dostlar. Biz de yola çıkıyoruz. Efendim iyi ki varsınız. Begikad T V takip etmeye devam ediyoruz.